Biz de Yeşilci Çapulculardanız. Bizim de böyle küçük bir radyo programımız var. Yeşilin Aslı nokta com. Yeşilin Aslı'nın e, sesi de burada. Aslı Dede. Ee, çapulcu, aktivist, ya isimlersiz buranın başından beri buradayız. Ve e, işin matrak tarafı ben yoga öğretmeniyim. Senelerdir de, iki senedir işte bu programları yapıyoruz. Orada konuşmaya çalıştığımız şey şu: hayallerimiz gerçek oluyor. Dolayısıyla e, çok mutlu bir şekilde akşamları gelip burada oturuyoruz. Gündüzleri gelip e, işe yaramaya çalışıyoruz. E, çok ciddi bir dönüşüm ve değişim zamanı yaşadığımızı düşünüyorum. Bu dönüşüm değişimde ben hangi rolü üstleniyorum diye soruyorsanız hayallerime sahip çıkıyorum. Çünkü her geldiğimde burada aklımdan ve ruhumdan ve kalbimden geçen bir şeyle karşılaşıyorum. Çok özel zamanlar yaşıyoruz. Bir kere şöyle gözlem, gözlemimi söylememe izin verin. Ka, e, parkın içi çok dişi bir enerji taşıyor diye düşünüyorum. Yani bir e, o gözle konuşmam gerekirse. Parkın dışı hala çok eril. Ve ben e, parkın içindeki bu e, dişil derken lütfen erilin karşıtı olarak algılayamayalım. Aslında tamamlayıcı bir ruhun e, yansımasıdır dişi enerji. Dolayısıyla parkın içinde bir birleştirici, bir bütünleyici, yeni, yaratıcı, e, içten gelenin ihtiyacına e, paylaşımla karşılık verici bir enerji var. Benim talebim e, bu parkın içindeki bu ruhun e, belki bir örnek yaşam, e, yeni yaşam, yeni oluş tarzı olarak korunması ve buna gerçekten hiçbir şekilde müdahale edilmeden akışına izin verilmesi. Çünkü bu aslında yeni, bu çocuklar çok kıymetliler. Çünkü bu çocuklar geleceğin e, nasıl olması gerektiğini içten bilmeye niyet ettiler. Bu hareketin çok değerli olduğunu düşünüyorum ve aslında sanki, sanki dünyaya da yayılacak bir e, kıvılcım gibi. Onun için parkın bu ruhunun korunmasını talep ediyorum. Parkın ruhunun korunması yanı sıra e, bu iki enerjinin birlikte yaşandığı çok özel bir şehir haline geldi İstanbul. Çok özel, çok örnek. İtirazlar e, biraz daha politikti, biraz daha devrim, e, tabii ki biz de devrim diyoruz, biz de e, çapulcuyuz diyoruz vesaire. Ama bu burada ağaçtan başladı. Çok evrensel bir e, örnekle başladı hadise. Yani herkesin dokunabileceği bir e, ses var burada. Ve burada görüyorsunuz yani e, müthiş bir paylaşım var, çok öze, öze dayanan bir enerji var burada. Ve bu beni çok mutlu ediyor. E, bunun için e, zaten bu gece de burada kalacağız. E, bunun için e, aslında hiçbir şekilde illaki fiziksel olarak bir şey yapmaya gerek yok. Bu ruhu e, desteklemek bile, yani e, bizler işte enerjide çalışıyoruz, işte yoga da yapıyoruz, işte burada çimen, çöp de topluyoruz ama bir şey yapmanın yanı sıra bir şey olma zamanı der bizimkiler hep. Biz şu anda gerçek manada e, Hissetmek için birlikteyiz burada. Yani çok ciddi manada bir hissetme dönemine girdik. Öfke enerjisi çok yapıcı bir enerji, aslında yıkıcı aynı zamanda ama dönüştürücü de bir yapısı var. Dolayısıyla bu öfke enerjisini bu yapıcılıkta korumak gerekir diye düşünüyorum. Ee, ve bayılıyorum buradaki bütün gençlere, bütün çapulculara gerekiyorsa.